Merhaba arkadaşlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün süt reçeli hazırladım. İster reçel, ister tatlı niyetine yiyebileceğiniz bir tarif. Malzemeler: 1 litre süt, 1 su bardağından bir parmak eksik şeker. Doldurabilirsiniz de ama 1 santim eksik de koyabilirsiniz. 1 çay kaşığı kabartma tozu. Malzemelerinizi koyduktan sonra güzel bir çırpma teliyle karıştıralım. Karıştırma işlemini süt reçeli yaparken çırpma teliyle yaptım hep. Ocağın üzerine alabiliriz. Kaynamaya başladıktan sonra altını biraz kısıyoruz. Çok değil. Normalde 45 dakikada kaynadı. Reçelim kıvama geldi. Ama ikinci yaptığımda 42 dakika gibi oldu. 40 dakikadan sonra siz kontrol altında tutarsanız iyi olur. Arada çırpma teliyle hep karıştırdım. Kenarlarına yapışmaması için. Kaynamaya başladıkça rengi gittikçe gördüğünüz gibi karamele doğru dönmeye başlıyor ve kıvamı koyulaşmaya başlıyor. 1 kilogram sütten ortalama 200 gram kadar çıkıyor. Küçük boy bir kavanoz çıkıyor. Ve daha da koyulaştı. Çırpma teliyle yine arada hep karıştırıyoruz. Artık son dakikaları. Muhteşem bir lezzeti var. Mutlaka denemenizi öneririm. Hiç olmazsa bir kez yapın. Tadına doyamayacaksınız. O kadar güzel bir reçel. Evet, süt reçelimiz hazır. Afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.